İki tekerlekli yol canavarları, motosikletlerden pahalı bisikletler, dünyanın en hafif bisikletiyle ev değerindeki motosikletin de yer aldığı İstanbul Motobike'da ziyaretçiler sergilenen araçlarla bol bol fotoğraf çektirdi.
Motorları çok seviyorum. Oğlum da çok seviyor gördüğün gibi. Kurcalıyor sürekli <laughs> her yeri.
Aynen başladı hemen düğmesini, farını açmaya.
Aynen.
Mankeni indirdiniz, siz indiniz.
E ne yapalım, biz bineceğiz motora. Mankenler sadece konu mankeni gibi duruyor burada. Başka bir şey yok. Biz bineceğiz abi motora.
Ama sen daha çok yakıştın, emin ol.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ olasın.
Nasıl bu senin olsa neler yaparsın?
Ya bundan zaten bende dört tekeri var. A T V var bende. Bakıyoruz yani gezeriz ya, özgürlük motor demek özgürlük demek.
Yarış pistlerinin tozunu atan bu motosikletin üstündeyiz. Birçok şampiyonun altında bu motosikletin imzası var. Peki bu motosikletin özelliği mi ne? dört silindir, yüz seksen beygir ve üç yüz yirmi kilometre hıza ulaşıyor. Ve şöyle üstüne yattığımızda bir an evvel hız yapayım hissi doğuyor içinizde. Birazdan start verilecek, iddialı mısın?
Evet.
İddialısın, beni geçersin.
İnşallah.
Ama senin motor yüz yirmi beş C C.
Geçme.
Benimki iki yüz elli, üç yüz yirmi yapıyor.
Ama geçmeye çalışacağız seni.
Alırım motorunu.
Olur. <laughs> Tamam.
Kask takıyor musun kullanırken?
Tabii. Kask ve...
Doğru söyle bak, sende kask takacak tip yok.
Hayır yok. Kesinlikle kasksız adım atma.
İşte fuarın baba motoru. Koltuklar deri, Amerikan yapımı, yola oturan bir motor. yüz kırk Newton metre, yani hareket halindeyken arka tekerlek yere yüz kırk kilo birden basıyor. Fiyatı da dudak uçuklatıyor. Neredeyse ev değerinde, yaklaşık iki yüz bin lira Türk lirası. Evi sat, motor al.
O kadar değil. <laughs> Motora binecek parası varsa binsin. Bu ayrı bir şey.
Aynen öyle.
A rich woman beg, and I make a good woman steal. I make an old woman.
Motosikletler ışıl ışıl. Özellikle bu motosikletlerin gece yolda olduğunu hayal edin. Gerçekten gece kulübünü andırıyor. Ama sadece görüntüsü değil, ses sistemiyle de birçok gece kulübünü geride bırakacak cinsten bu motosikletler. Maksimum altmış kilometre hızla çıkabiliyor. Önünde işte görüyorsunuz sepeti var. Alışverişe gittiğinizde aldıklarınızı oraya koyabilirsiniz. Fiyatı mı? Birçok bisikletten daha ucuz. Sadece üç bin lira. İnanılmaz. Var mı yok mu? Kuş gibi derler ya efendim.
Evet, ne kadar ağırlığı ne diyorlar?
Özelliği ne bunun?
Biz hafifliği dört kilo beş yüz elli gram diyoruz. Özelliği hemen hemen tüm parçaları karbon fiberden üretilmiş ve el yapımı Alman üretimi bir e, bisiklet.
Ülkede bu geceyi noktaladık. Saat başında gelişmelerle tekrar karşınızda.